Herkese merhaba. Yeni bir akıllı telefon almanın arifesindeyken, özellik listelerine baktığınızda karşınıza sürekli şu iki terim çıkar: L C D ve OLED. Peki bu kısaltmalar gerçekten ne anlama geliyor? Biri neden diğerinden daha pahalı? Ve en önemlisi, hangisi sizin için daha iyi? Eğer gerçek siyah nedir veya hangi ekran pili daha az tüketir gibi sorular aklınızı kurcalıyorsa, bu temel farkları anlamak, bir sonraki telefonunuzu seçerken çok daha bilinçli bir karar vermenizi sağlayacaktır. Akıllı telefon ekranları, L C D ve OLED arasındaki temel farklar. Akıllı telefon ekranlarında günümüzde iki ana teknoloji öne çıkıyor: L C D ve OLED. Her ikisinin de temel amacı görüntü oluşturmak olsa da, bunu yapma biçimleri ve sonuçları arasında büyük farklar var. Bu farkın özünde ise piksellerin nasıl aydınlatıldığı yatıyor. Işık kaynağı, teknolojilerin kalbindeki fark. L C D, arkadan aydınlatmalı teknoloji. L C D yani sıvı kristal ekran, kendi ışını üretemeyen sıvı kristallerden oluşur. Görüntünün oluşabilmesi için panelin arkasında sürekli yanan bir arka ışık kaynağına ihtiyaç duyarlar. Bu ışık bir dizi katmandan geçerek sıvı kristal katmanına ulaşır. Pikselleri oluşturan bu kristaller elektrik akımına göre pozisyon değiştirerek arkadan gelen ışığın ne kadarının geçeceğini kontrol eder. Son olarak renk filtresinden geçen ışık, kırmızı, yeşil ve mavi alt pikseller sayesinde renklenerek ekranda gördüğümüz nihai görüntüyü oluşturur. Kısacası L C D, arkadan gelen bir ışık kaynağının sıvı kristaller tarafından şekillendirilmesiyle görüntü sunar. OLED, kendi ışığını üreten pikseller. OLED, yani organik ışık yayan diyot teknolojisi ise devrimsel bir yaklaşım sunar. OLED ekranlarda arka ışığa ihtiyaç yoktur çünkü her bir piksel elektrik akımı verildiğinde ışığını kendi ışığını kendisi üretir. Görüntüyü oluşturan her bir piksel ayrı ayrı kontrol edilebilir. Bir siyah görüntü oluşturulmak istendiğinde o piksele giden akım tamamen kesilir ve piksel ışık üretmeyi durdurur. Bu yapı arka ışık ve sıvı kristal katmanları olmadığı için çok daha basit ve incedir. Aydınlatma farkının görüntü kalitesine etkileri. Kontrast ve siyah seviyesi. Bu iki teknoloji arasındaki en belirgin farktır. OLED ekranda siyah bir piksel göstermek için o pikselin gücü tamamen kesilir. Bu da piksellerin hiç ışık yaymaması anlamına gelir ve sonuç gerçek siyah olur. Işık yayan piksellerle tamamen kapalı pikseller arasındaki bu keskin fark sonsuz bir kontrast oranı yaratarak renklerin daha canlı ve derin görünmesini sağlar. L C D ekranda ise siyah görüntü oluşturulmak istendiğinde sıvı kristaller arkadan gelen ışığı maksimum düzeyde engellemeye çalışır. Ancak arka ışık sürekli yandığı için bir miktar ışık sızıntısı kaçınılmazdır. Bu nedenle L C D ekranlarda gerçek siyah yerine koyu bir gri tonu elde edilir. Bu durum kontrast oranını sınırlar.
Renkler ve canlılık. O L E D ekranlarda her bir pikselin kendi ışığını ve rengini bağımsız olarak üretmesi, renklerin daha doğru ve soygun görünmesini sağlar. Genellikle daha geniş bir renk gamı sunarlar. L C D panellerse renkleri bir arka ışığın filtrelenmesiyle oluşturduğu için O L E D kadar canlı olmayabilir. Ancak yüksek kaliteli L C D paneller oldukça doğru renkler üretebilir ve genellikle daha netiyel ve gerçekçi tonlar sunar. Enerji tüketimi. Aydınlatma prensibi bir telefonun pil ömrünü de doğrudan etkiler. O L E D ekranlarda enerji tüketimi ekranda gösterilen içeriğe bağlıdır. Siyah pikseller hiç enerji harcamadığı için koyu temalı arayüzler ve karanlık mod pil ömrünü önemli ölçüde uzatır. L C D ekranlarda arka ışık sürekli çalıştığı için enerji tüketimi büyük ölçüde sabittir. Koyu bir görüntüyle aydınlık bir görüntü arasında enerji tüketimi açısından büyük bir fark oluşmaz. Özet karşılaştırma. İki teknolojiyi sımpı maddelerle karşılaştıralım. Işık kaynağı. L C D harici bir L E D arka ışık kullanır. O L E D'de ise her bir piksel kendi ışığını kendisi üretir. Siyah seviyesi. L C D'de ışık sızıntısı nedeniyle siyahlar koyu gridir. O L E D'de pikseller tamamen kapandığı için gerçek siyah elde edilir. Kontrast. L C D'nin kontrastı sınırlıdır. O L E D ise teorik olarak sonsuz kontrasta sahiptir. Renkler. L C D doğal ve doğru renkler sunar. O L E D ise canlı, soygun ve geniş renk gamı sunar. Enerji tüketimi. L C D'nin tüketimi büyük ölçüde sabittir. O L E D'inki ise gösterilen içeriğe göre değişir. Siyahlar enerji harcamaz. Kalınlık. L C D arka ışık katmanı nedeniyle daha kalındır. O L E D ise çok daha ince ve esnektir. Maliyet. L C D genellikle daha uygun fiyatlıdır. O L E D ise genellikle daha pahalıdır. Sonuç olarak her iki ekran teknolojisinin de kendine özgü avantajları bulunmakta. Eğer sizin için gerçek siyahlar, sinematik bir deneyim sunan canlı renkler ve özellikle karanlık mod kullanırken elde edeceğiniz pil tasarrufu öncelikli ise tercihiniz O L E D olmalı. Ancak bütçeniz daha kısıtlıysa, renkleri daha natürel tonlarda görmeyi seviyorsanız ve pil ömrü konusunda sabit bir performans sizin için yeterliyse, günümüzdeki yüksek kaliteli bir L C D ekran da sizi memnun edecektir. Peki sizin tercihiniz hangisi? Kullandığınız telefonda hangi ekran teknolojisi var ve deneyimleriniz neler? Düşüncelerinizi ve sorularınızı aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Bu videoyu faydalı bulduysanız emeğimizin karşılığı olarak bir beğeni bırakmayı ve bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşması için arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Teknolojinin nabzını tutan yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teknolojiyle kalın.